Herkese selam dostlar. ETS 2'deyiz. Arkadaşlar bugün Türkiye haritasındayız. Mercedes Travego otobüs modunu kullanacağız. Tokat Seyahat firmasına ait aracımız. Neredeyiz? Tokat Otogarı'ndayız. Buradan yola çıkıp Sivas Otogarı'na kadar gelmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yolculuğumuzu Sivas Otogarı'nda sonlandıracağız. Ondan önce şöyle bir sıfır kamerasıyla açıkçası etrafı göstermek istiyorum size. Otogarımız bu şekilde. Tabi bura peron kısmı, yolcularımız vesaire. Şöyle ön kısmı çok daha hoş. Görüyorsunuz Tokat Belediyesi Terminali yazıyor. Girişte bu şekilde arkadaşlar. Bu arada terminalin çıkışı burada. Yani şurada taraftan giriyorsunuz. Buradan da çıkıyorsunuz. Aracımız Mercedes Travego 2023 model. Daha önce de bu araçta videolar çekmiştik hatırlarsanız. Şöyle müşterilerimizi ezmeden, zarar vermeden müşterilerimize, yolculara ufaktan yola çıkalım. Haydi bismillah. Şöyle çıkışları her zaman bu şekilde seviyorum arkadaşlar. Çok daha keyifli oluyor. Bu arada kanalda arkadaşlar otobüs modları var. Takip edebilirsiniz kanaldan. Trafiği henüz açmadım. Çünkü şehir içinde çok fazla donmalar oluyor arkadaşlar. Ondan dolayı trafiği birazdan açmayı düşünüyorum. Daha doğrusu şehir içinde çok fazla tıkanma oluyor trafikten dolayı. Birazdan açacağım. Şu an trafik yok. Sıfırda olduğu için rahat rahat gidebiliriz. Bir tık aslında burada şurada şöyle bir 2 yapalım. En azından 2'de biraz devam ederiz. Ardından tekrar 4'e alırız. Açılmış mı? Şu an kimse yok. Karşıdan geliyorlar. Bu arada şurada da çok güzel Tokat yazısı. O da gayet hoşmuş. Hatta şurada duralım, o yazıya bir bakalım beraber arkadaşlar. Şöyle bir duralım. Bir bakalım mı hemen? Şuna bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Efsane olmuş ya. Baba işte siz de bize yol vermiyorsunuz be. Trafiği açıyoruz. Sesimizi duydu lan adam vallahi. Vallahi sesimizi duydu babuş. Allah razı olsun.
Soldaki kameradan arkadaşlar takip edebilirsiniz. Kamera efsane. Çok da stabil çalışıyor bu arada. Hani kasma, donma vesaire hiçbir şey yok. Frenlerimiz çok iyi değil ama. Şöyle bir bakalım. Neredeyiz? Tamam, ileriden birinciden değil ikinciden çıkacağız. Güzel. Bu arada önümüzde de Tırsan dorsesi var arkadaşlar. Yeni DLC'lerden biliyorsunuz. Şöyle aracı da ufaktan tekrardan göstereyim. Hadi kardeş ne bu ya? Gözünüzü seveyim hadi da. Tokat'ta trafiğe takıldık arkadaşlar. Şehir içinde hale çıkamadık. İşin garibi adamlar öyle bir... Bak şu an bakar mısınız? Tam sağımda araç var. Yani benim burayı öyle bir almam lazım. Neyse. Neyse araç yokken şuradan geçeyim hemen. İşte bu kameranın avantajları arkadaşlar. Hiç aynaya bakmadan şak diye görüyorsunuz. Bu arada etrafı da gösterelim size. Tokat merkez. Şurada Shell var görüyorsunuz. Daha önce Tokat'a gitmedim hiç. Bilmiyorum. Hani benziyor mu benzemiyor mu hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Muhakkak Tokat'ta olan arkadaşlar vardır. Onlar daha iyi bilir. Mesela sola sinyal verdiğinizde hemen soldaki aracı algılıyor arkadaşlar. Şimdi benim solumda araç var. Hemen öttü gördünüz. Biz şuradan devam edeceğiz. Kardeş vurur musun? Durur musun? Bence durursun. İyi güzel. Baba bunlardan yol almak sıkıntı ya. Valla. Oğlum şu tepeye ne yapmışlar lan öyle? Üniversite falan mı ne bu? Şöyle bir orayı bir tekrardan bakmak istiyorum oraya. Neymiş ya burası?
Muhtemelen öyle bir şey arkadaşlar. Şöyle bir hafif düzlükte trafiği bir tık arttıralım. Hatta 5 yapalım. Haydi bakalım. Arkadaşlar yorumlarda seyahat yapmak istediğimiz şehirler varsa muhakkak oynarım. Söylediğim gibi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoları beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için kıymetli. Kanalımız kısa bir sürede 700 gibi bir aboneye ulaştı arkadaşlar sizlerin sayesinde. Açıkçası otobüs modlarını da yani siz çok ilgi ve alaka gösteriyorsunuz diye ben daha çok otobüs modlarını tercih ediyorum. Şöyle bir retarderimizi çalıştıralım. Aman kaza yapmayın da kardeş. Şimdi biz dedik ya biz kaza yaparız. Şak. Ya baba gözünü seveyim geçsene ya. Kırmızı ışık yok, bir şey yok. Geç daha. Geç daha, geç geç geç. Bekleme, geç geç geç. Sağdan ak git ya. Bak o da durdu. Adam zaten soldan devam ediyor oğlum. Sen de sağdan akıp devam edeceksin. Bu kadar basit ya. Arabanın rengi, dorsesi vesaire hepsini gösteriyor arkadaşlar. Yani mesela benim şu an Scania var, Iveco var. Mavi görüyorsunuz. Bakın orada aynısını gösteriyor yani dışarıdaki aracın. Oğlum bu neymiş, biz sizden geçemedik ya. Sola da giremiyorum ha. Şimdi yarım saat durur orada var ya. Kardeş ben yolcularımı bekletemem. Ben şuradan basacağım ya, kusura bakmayın. Ne var burada? Babanın biri kaza mı yapmış? Oğlum bu ne lan? Yol çalışması var galiba. Değil mi? Evet. Yol çalışması var. Vallahi bunlar sola girmez. Sıkıntı büyük ya.
Vallahi sana vurma pahasına ben gireceğim oraya, kusura bakma. Oğlum bu ne lan hakikaten? Çok saçma lan bu. Bura böyle kilitlendi he. Bu neymiş lan burası böyle? Oğlum Allah senin cezanı vermesin. Bütün yolu sen kilitlemişsin hayvan herif. Bizi mahvettin be. Bak trafik rahatladı hemen yolu açsa. Ha bu hıyar ağası var ya öndeki. 10 dakikadır yol ilerleyemedik lan senin yüzünden. Arkadaşlar işte trafiği açınca da bu şekilde sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Şu an 6'da devam ediyoruz. Yolda bir tık trafik var sanki arkadaşlar. 5'e verdik ama yine de bana çok geldi ya. 5'te bu kadar trafik olmaması lazım normalde. Normalde daha az olurdu yani 5'te ama sanki burada bir tık daha fazla gibi geldi bana. Vallahi var ya frenlerim tutmuyor, çarparım ha harbiden. Reis kapşak mı? Haydi 1, 2, 3. Erken oturdun ama olsun. Ben seni şuradan geçip gitme derdindeyim başkan. Heh. Abi sefer de sen eksiktin. Babalar Sivas'a gitmem lazım. Müşteriler sıkıntı çıkarıyor. Zamanım var. Yol verin onun için. Bu arada bu taraflar güzelmiş gerçekten. Yani Türkiye haritasının bazı yerleri çok basit olmuş ama burayı beğendim arkadaşlar. Hoş duruyor.
Yani otogar modu da özellikle hakikaten emek isteyen bir iş arkadaşlar ya. Aynaları kullanmıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü zaten solda 360 derecelik bir kameramız var. Eyvah eyvah. O nasıl bir viraj lan öyle? Çok sert girdik. Allah'tan yanımızda araç yoktu. O uyandırma şeridinin sesini duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Birazdan yine şurada sesi duyuyor musunuz? Bir gümbür gümbür bir ses geliyor. Abi çok sıkıntı ya. Tamam oğlum anladık. Dönmeyeceğiz. Sıkıntı yok. Ötme. Neyse şunu kapatalım ha. Şimdi de ötüyor. Dönmeyeceğiz kardeş. Sıkıntı yok ya. Tamam. Araç efsane değil mi? Yani içi de çok güzel ama sanki dış başka arkadaşlar ya. Ya biz var ya çoktan Sivas'a gelirdik ha. Neredeyiz şöyle bir bakalım mı? Sivas'a da daha çok varmış ya. Neyse olmadı videomuz biraz uzun olur arkadaşlar, sıkıntı yok. Bizim önümüzdeki arkadaş gitmiyor ya. Abi yolu alacaksın. Bunlar yolu vermez sana reis. Vallahi biraz basacağım, geç kaldım çünkü.
Müşterilerden, yolculardan homurdanmalar başladı. Hızlı gidiyormuşuz ama yapacak bir şey yok. Saatimizde ulaşmamız lazım otogara. Şu an orada bizi bekleyen yolcular var. Mecburen basıyorum arkadaşlar. Kaza yapmasak iyi. Bu aracın bir tık aslında fren, bunu oynarken bir tık frenleri sertleştirmek lazım. Yani çünkü burası sıkıntı işte. Allah'tan fizikleri gerçekten kaliteli. Yani şu viraja normal bir araçla girseniz çok rahat takla atar araç arkadaşlar. Yani otobüsler o konuda iyi. Fizik olarak ETS'ye iyi uyum sağlıyorlar. Hadi baba, hadi baba, hadi baba. Bas kardeş, bas kardeş. Oğlum birden frene mi basılır burada? Vallahi kaza yaptıracağım bize bak. Bakar mısın? Arkadaşlar Sivas'a geldik diye düşünüyorum. Doğru mu? Yok daha gelmemişiz da daha varmış.
Şu vites düşürünce araçtan çok güzel bir ses geliyor ya. Oğlum burası neresi bu arada? Sivas değil mi? Gelmişiz işte. Otogar da şurada. Çok güzel. Ama biz niye buraya girdik? Yani devam edeceğiz daha. Sağa da girmemiz lazım. Değil mi? Başkan sen gelme de ben şuraya bir gireyim ya. Abi işin yok şimdi, yarım saat bunları bekle trafikte ya. Elhamdülillah. Arkadaşlar özür dilerim, hapşırdım. Vallahi bir şey söyleyeyim, bunlar durmaz. Vallahi çarparsan geçeceğim kardeş, yapacak bir şey yok, mecbur. Evet arkadaşlar, Sivas Otogarı'na geldik. Şöyle ufaktan girişi de gösterelim size. Biraz sancılı bir yolculuk oldu. Bayram trafiği gibi trafik vardı resmen ya. Al kardeş al. Otogara girdik ya, ücreti hemen yapıştır. Şöyle Kamil Koç'un olduğu yere yanaşalım arkadaşlar. Şu kısma. Heh. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz Sivas Otogarı'nda son buldu. Umarım video izlerken keyif alırsınız. Ben oynarken çok keyif aldım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize keyifli seyirler dilerim.